Karamel Şanslı'dan kaçtı, buraya saklandı. Şanslı da ona ulaşmanın yollarını arıyor. Nasıl çıkarım diye bakıyor oraya. Yok, çıkartmayacağım seni oraya. Kızdıracaksın şimdi Karamel'i. Sağ zıpl bak zıplayacak oraya. Yok, zıplama, burada televizyon aparatı var. Üzerine düşer. Bak. Rahat bırak. Rahat bırak Şanslı. Karameli rahat bırak. <laughs> Yine arayış içerisinde. Çıkamazsın oraya. <laughs> Karameli çok seviyor bu. Bak oradan zıplayacak şimdi. Ama cesaret edemiyor. Bakalım yolunu bulacak mı? Ne, bana mı sıçrayacaksın? Benden mi gideceksin ona? Bak dağcı tırmanıyor. Evet. Buraya kadar geldi. <laughs> Sen dağcı mısın? Sen dağcı mısın? Karamel. Hayır. Hayır. Karamel orada seni parçalar şimdi. Zaten gıcık oluyor sana. Karamel. Karamel. Karamel, bir bak bana ya. Karamel. Şşş. Küstün mü bana? Hasan'ın yanına gelecek. Sen de göreceksin ondan sonra. Sen de çok iyi arkadaş olacak bu.